Bir kamyonu durdurdum. Dedim ki ben AFAD Koordinatör Valisiyim. Kamyona ihtiyacımız var. Kamyonuna el koyuyoruz. Bugün boyunca bu kamyon arama kurtarma ekiplerini enkazların başına götürecek. Emredersiniz Sayın Valim dedi. Hemen kamyonuna arama kurtarma ekiplerini yükledik. Gece on bire kadar, saat bu bahsettiğim olay on iki falandı. Gece on bire kadar enkaza arama kurtarma ekiplerini taşıdı o kamyon. Gece saat on bir olduğunda artık efendim kamyona ihtiyacımız kalmadı. Ee, arkadaş gidebilir dediklerinde Vali Bey'le görüşebilir miyim demiş. Geldi. Sizin de beni ziyaret ettiğiniz kriz merkezindeki bölgeye. Dedi ki Sayın Valim, arkadaşları taşıdım. Dedi bana da bir arama kurtarma ekibiyle gidebilir miyim? Bana da bir arama kurtarma ekibi verir misiniz? Dedim niye? Dedi ki benim ailem enkaz altında. Siz arabama el koyunca ailemin yanına geçiyordum. Ama siz arabaya devletin ihtiyacı var, işte milletin ihtiyacı var deyince söyleyemedim. Arkadaşlarım buna şahit. Ya niçin söylemedin? Niye bunu bize bildirmedin deyince Sayın Valim koskoca devletin valisi çıktı. Arabanla arama kurtarma ekiplerini taşıyacağız dedi. Devletin ihtiyacı olan bir şeye ben söyleyemedim.